Barut, kağıt ve pusula. Dünya tarihini köklü bir şekilde değiştiren ve devrim niteliğinde olan icatlar. Bu önemli buluşların ortak noktası ise Çin'in bu yenilikleri keşfetmiş olması. Binlerce yıl önce tarihe yön veren icatlar ve teknolojiler geliştiren Çin, bu mirasını günümüzde de sürdürmeye devam ediyor. iki bin yirmi üç itibarıyla bir trilyon doları aşan teknoloji ihracatı ile Çin, teknolojinin küresel merkezi haline geldi. Bu başarının ardında Çin'in teknoloji alanındaki güçlü vizyonu ve sürdürülebilir yatırımları yatıyor. Biz de Çin'in teknoloji devliğini yerinde keşfetmek için heyecanlı bir yolculuğa çıkıyoruz. Herkese Çin'den, Pekin'den merhaba. Bu hafta sizler için Çin'e geldik, Pekin'e geldik. Daha doğrusu Çin'de iki farklı şehri gezeceğiz sizler için. Yeni nesil teknolojileri keşfetmek adına tabii ki. Bunlardan bir tanesi Pekin, yani şu anda bulunduğumuz şehir. Sonrasında Shenzhen'e geçeceğiz. Shenzhen de aslında buranın Silikon Vadisi, yani yeni nesil teknolojilerin geliştirildiği, inovasyonun çıkarıldığı aslında bir şehir olarak ifade edebiliriz Shenzhen'i. Şimdi biz Pekin'deyiz. Pekin'i şöyle biraz bir gezelim. Şu anda aslında Forbidden City adındaki buranın e, tarihi öneme sahip olan noktalarından bir tanesindeyiz. Burası yasak şehir olarak aslında Türkçe'ye çevriliyor. Birazdan yasak şehirden başlayacağız. Pek çok farklı tarihi noktaya gideceğiz. Sonrasında Pekin'deki yeni nesil teknoloji geliştiren şirketlerin de kapısını çalacağız. Bakalım acaba neler yapıyorlar? Çünkü duyduğum kadarıyla otonom araçlar üzerine geliştirilen yeni nesil teknolojiler var. Bunları keşfedeceğiz. Daha pek çok farklı teknolojiyi keşfedeceğiz. Yani Pekin'den başlıyoruz, Shenzhen'e gidiyoruz. Sonrasında yeni nesil teknolojileri keşfediyoruz. Programa ve turumuza başlamadan önce şunu da ifade etmek istiyorum. Eğer bölümlerimizi kaçırırsanız veya tekrar izlemek isterseniz Tekno Hayat'ın artık bir YouTube kanalı var. Mutlaka YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın diyerek hemen bölümümüze başlayalım, turumuza başlayalım. Tekno Hayat Çin'den, Pekin'den merhaba dediği turuna başlıyor. Çin'in teknoloji alanındaki ilerlemeleri ne kadar etkileyici olsa da bu ülkenin köklü geleneklerine bağlılığını göz ardı etmemek gerekiyor. Çin'in binlerce yıllık tarihi ülkenin her köşesinde izlerini bırakmış durumda. Teknoloji gezimize başlamadan önce isterseniz Çin'in zengin tarihine bir göz atalım.
Burası da yine Pekin'in önemli simgelerinden biri. İsmi Temple of Heaven, yani Türkçe'ye Cennet Tapınağı olarak çevirebiliriz. Orta Çağ döneminde yapılmış. Biz burayı ilginç bulduk, sizlerle de paylaşmak istedik. Çizik bir elmas, çizik olmayan bir çakıl taşından daha iyidir demiş. Kim demiş? Çinli düşünür Confucius demiş. Biz de Pekin'de Confucius'un tapınağına geldik. Hemen kısa bir şekilde turlayacağız burayı da. Teknolojinin geliştirilmesinin en önemli amacı ne? Size bu soruyu sorduğumda aklınıza ne gelir? Benim aklıma zaman geliyor. Çünkü zaman kavramı teknoloji geliştirmesinin en önemli motivasyonlarından bir tanesi oldu. Bilgiye daha hızlı erişmek, A noktasından B noktasına daha hızlı gitmek gibi aslında pek çok farklı örneği sizlerle paylaşabilirim. Peki eskiden zaman kavramını nasıl ölçümlüyorlardı, değil mi? İşte tam da bu noktada yine en ilkel teknolojilerden de destek alarak aslında bunu yapıyorlardı. Tabii o zaman aslında en gelişmişi. Ve şu anda biz de bu sorunun cevabını nerede bulduk biliyor musunuz? Pekin'de Drum and Bell Tower'da bulduk. Yani davul ve çan kulesinde bulduk. Aslında eskiden insanlar zaman kavramını buradan şehre duyuruyorlarmış. Bu davullar çalıyor, çanlar çalıyor ve herkes, tabii saat yok, saate bakmadan saatin kaç olduğunu aslında anlayabiliyorlarmış. Ve tabii ki bunu yaparken de önemli birkaç yenilik ve teknoloji kullanıyorlarmış. O da yer çekimi gibi. Mesela suyun akışı ve aynı zamanda bir nesnenin aşağı kadar düşüşü gibi pek çok farklı nesneyi kullanıyorlarmış. Gerçekten çok ilginç. Bu küçük bilgiyi de sizlerle paylaşmak istedim. Otonom sürüş teknolojileri günlük hayatımıza adım adım girmeye devam ediyor. San Francisco'daki son gezimizde otonom taksileri sizlere göstermiştik. Çin de bu alanda geri durmuyor. Otonom araçlara yapılan yatırımlarını hızla arttırıyor. Pekin'deki duraklarımızdan bir tanesi Mogo A I adındaki bir otonom sürüş startup şirketi diyebiliriz. Evet, gerçekten Çin'de de otonom sürüş açısından önemli yatırımlar yapılıyor ve bunun örneklerinden bir tanesini burada görmek mümkün. Tabii en büyük farklardan bir tanesi şu, onu kesinlikle söylemek lazım. Otonom araçlar denilince ilk akla gelen tabii ki araçların aslında otonom hale dönüştürülmesi. Ancak Mogo A I bunu biraz daha farklı yolda yapıyor. Nasıl yapıyor? Evet, arkamda görüyorsunuz.
Burada otonom aracı destekleyecek bir sürü sensörler var, kameralar var. Tabii ki bunların işlenmesi söz konusu. Aynı zamanda yolları da akıllandırıyor. Peki bu ne anlama geliyor? Ee, yollardaki pek çok farklı yine sensörden toplanan veriler bir buluta gidiyor. Yapay zekalı buluta gidiyor ve bu sayede bu veriler işleniyor. Sonrasında otonom araçları destekleyen, aslında daha verimli olan, aynı zamanda daha güvenli olan bir otonom sürüş bizlerle buluşuyor. Mogo A I adındaki şirket bunu yapıyor. Mesela biraz önce bahsetmiştim size. Bu cihazlar aslında yollarda yer alıyor ve bu sayede yollardan da veri topluyor. Ve siz de bu sayede tabii ki daha güvenli bir şekilde e, sürücüsüz araçlara sahip olabiliyorsunuz. Şundan da bence bahsetmekte fayda var. Şu anda Mogo A I Çin'deki tam on altı şehirde kullanılabilir durumda. Ve şu anda biz de bu örnekleri görüyoruz burada. Pek çok farklı araçta kullanılabiliyor. Öncelikli olarak robotaksiler, otonom araçlar, e, aynı zamanda otobüs ve minibüs gibi daha e, toplu ulaşıma açık araçlar ve tabii ki bir de şu var, o da benim çok hoşuma gitti. Yolları temizleyen araçlar. İşte bunların hepsinde artık otonom sürüşü görüyoruz ve e, Çin'de de bu kullanılıyor. Oldukça da yaygın. Bakalım Türkiye'ye ne zaman gelecek, biz de merak ediyoruz. Şimdi Shenzhen'e geldik. Shenzen dünyanın en önemli teknoloji başkentlerinden, dünyada en önemli inovasyonlara imza atan şehirlerden bir tanesi. Evet, dünyada pek çok farklı şehir var ancak son dönemlerde adını Shenzhen'den artık duymaya başladık. İnovasyonun çıktığı yer, yeni nesil teknolojinin çıktığı yer olarak veya yapay zeka teknolojileri, otonom sürüş gibi pek çok farklı burada teknoloji geliştiriliyor. Aynı zamanda dünya çapında da çok büyük teknoloji devi olan şirketler var. Tabii şunu da söylemekte fayda var. Burası aslında çok eski bir şehir değil. Burası yaklaşık kırk yıllık bir şehir. Yani kırk yıl önce burada hiçbir şey yoktu. Şimdi ise bu şehir tamamen değişti. Artık burası dünyanın en önemli teknoloji başkentlerinden bir tanesi oldu. Şöyle de bir örnek paylaşmak isterim sizlerle. Ben yaklaşık sekiz yıl önce yine Shenzhen'e yolum düşmüştü. Arkamda şu gördüğünüz manzaranın birçoğu yoktu. Şimdi baktığımızda burada kocaman büyük binalar, bu binaların içinde çok büyük teknoloji şirketleri, milyar dolarlık şirketlerden bahsediyoruz. Dolayısıyla burası bambaşka bir noktaya gitti. Biz de işte bu sebepten Shenzhen'e geldik. Shenzen teknoloji severlerin hep takip ettiği en önemli şehirlerden bir tanesi. Şimdi şöyle yapalım. Shenzhen'in bu büyüleyici teknoloji atmosferinin içine girelim. Bakalım ne gibi yeni nesil teknolojiye imza atıyorlar. Hep birlikte keşfedeceğiz.
Shenzhen'deki ilk durak noktamız yapay zeka üzerine teknolojiler geliştiren bir startup şirketi oldu. Bu şirketin ismi Laipic. Özellikle Generative A I yani üretken yapay zekaya odaklanmışlar. Bakalım ne gibi teknolojiler geliştirmişler. İçeride demo alanları var. Hep birlikte geliştirdikleri bu yapay zeka teknolojilerini deneyimleyeceğiz. Hemen içeri girelim. Üretken yapay zeka çağında artık her an her şeyi yapabildiğimiz bir dönemdeyiz. Çünkü baktığımızda ezberlerimiz bozuluyor. Pek çok farklı şeyi üretken yapay zeka sayesinde yeniden şekillendirebiliyoruz, oluşturabiliyoruz. İşte bunun da güzel bir örneğini bu startup şirketin ürünlerinde görmeye başladık. Mesela bir fotoğrafı alıp şu şekilde video haline dönüştürebiliyorsunuz. Burada başka örnekler de var. Görüyorsunuz, çok önceden yaşamış birisinin belki de fotoğrafını hareketlendirebiliyorsunuz veya bir tabloyu bile hareketlendirebiliyorsunuz, video haline dönüştürebiliyorsunuz. Mesela şurada Mona Lisa konuşuyor. Yani yazdığınız metni Mona Lisa konuşabilir. Buradan paylaşılan bilgilere göre şu anda yüz elli farklı dilde bu fotoğraflar konuşabiliyor. Gerçekten harika bir dönemdeyiz. Dil bariyeri artık yapay zeka sayesinde ortadan kalkıyor. Nasıl kalkıyor? Artık şu tip cihazlar sayesinde dil bariyeri ortadan kalkabiliyor. Laipic'in geliştirdiği böyle bir cihaz var. Buradaki startup şirketin ve çok kolay bir şekilde artık sizin dilinizden olmayan birisiyle kendi dilinizde konuşarak aslında anlaşabiliyorsunuz. Nasıl yapıyorsunuz onu göstermek istiyorum. Şimdi şu cihazın üstünde bir tane tuş var. Bu tuşa basılı tutuyorsunuz, konuşuyorsunuz ve sonrasında yine karşı tarafa da bu cihazı veriyorsunuz veya siz tutuyorsunuz ve anlaşmaya başlıyorsunuz. Aslında işte bu kadar basit. Şimdi biz de bunu deneyimleyeceğiz. Bu şirketin yetkisi yanımızda. Şimdi bu ekranın aslında arkasında bu cihazdan var. Biz böyle bakalım bir konuşma gerçekleştireceğiz. I'm ready. Bizi davet ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Yapay zeka teknolojileri hakkında gerçekten önemli teknolojileri bizlerle paylaştınız.
非常感谢您的邀请，您与我们分享了有关人工智能技术的非常重要的技。
Şimdi cevap verecek bize.
很高兴能邀请你们来体验我们公司的人工智能技术。
Sizi şirketimizin yapay zeka teknolojisini deneyimlemeye davet etmekten mutluluk duyuyorum.
Gördüğünüz gibi gerçekten artık şu tip cihazlar sayesinde çok kolay bir şekilde farklı dildeki kişilerle anlaşabiliyorsunuz. Thank you very much.
Thank you.
Shenzhen'de uğramasaydık olmayacaktı diyeceğimiz yerlerden bir tanesindeyiz. Burası Huakang Caddesi. Bu arada yanlış telaffuz ediyorsam lütfen kusura bakmayın. Ee, bu kadar dilim dönüyor, öyle söyleyebilirim. Bu cadde aslında teknolojinin satıldığı önemli pasajlara sahip olan bir cadde. Böyle sağımda solumda bir sürü böyle büyük binalar görüyorsunuz. İşte bu binaların hepsinde bir pasaj var ve bu pasajların içinde de farklı farklı kategorilerde teknolojiler satılıyor. İşte telefon kılıfçıları için başka bir pasaj, telefoncular için başka bir pasaj, akıllı telefonlar için başka bir pasaj. Yani aklınıza gelebilecek herhangi bir teknolojik ürünün bir pasajı var. Gerçekten çok enteresan. Bu pasajların içinde kayboluyorsunuz gerçekten. Biz de biraz önce biraz girdik, kaybolduk. Çok fazla ürün var gerçekten. Ee, sizlerle de bu bilgiyi paylaşmak istedim Shenzhen'de. Çin'in en çok sevdiğim yanlarından bir tanesi günlük hayatı kolaylaştıran uygulamalar. Bu sayede günlük hayatınızda pek çok fazla alanda akıllı telefon uygulamalarını kullanabiliyorsunuz. Bunlardan bir tanesi de WeChat. WeChat aslında WhatsApp benzeri bir uygulama. Yani mesajlaşma uygulaması gibi görünüyor ancak çok daha fazlası var. Çünkü bir süper uygulama. Süper uygulamadan kastımız içerisinde pek çok farklı fonksiyon var. Örneğin taksiye binmek, aynı zamanda taksi çağırmak, restoranda sipariş vermek, ödeme yapmak gibi pek çok farklı avantajı var. Ve dolayısıyla bunun da günlük hayata bir yansıması var. Örnek vermek gerekirse biz turist olarak tabii ki buraya geldik ancak burada ödeme yapmak için ilk aklımıza gelen seçenekler neler? Nakit ödeme veya kredi kartı. İşte bunları kullanmıyorsunuz çünkü WeChat uygulaması ile kredi kartınızı eşleştiriyorsunuz. Sonrasında bütün ödemeyi her yere, bu arada özellikle vurguluyorum, her yere WeChat üzerinden yapabiliyorsunuz. Yani sadece süpermarketler veya büyük mağazalar olarak düşünmeyin. En küçük esnaf bile burada WeChat üzerinden ödeme alıyor. E, mutlaka Çin'e gelenler deneyimlemiştir. Çünkü deneyimlemek zorunda. Başka türlü alışveriş yapamıyorsunuz. Şimdi biz de size bunu göstermek istiyoruz. Nasıl çalışıyor bu uygulama? Gelin hep birlikte bakalım. Şu an küçük bir marketin önündeyim ve WeChat üzerinden bir şeyler alalım. Mesela su alalım. Hemen içeri girelim ve alışverişimizi yapalım. WeChat üzerinden ödememizi gerçekleştirelim. Hemen telefonumuzu çıkartıyoruz ve WeChat uygulamasını açıyoruz. Hemen burada para özelliği var. Şöyle bir Q R kodu çıkıyor. Thank you very much. Buradan bastık ve ödememizi yaptık. Gördüğünüz gibi. Yes, thank you.
Kaldığımız otelde güzel bir teknolojik enstantane yakaladık ve tabii ki sizlerle paylaşmak istiyoruz. Normalde otellerde otel çalışanları vardır. Bir sipariş verdiğiniz zaman kapınıza otel çalışanları getirir. Bu otelde ise, daha doğrusu Shenzen bölgesindeki otellerin birçoğunda ise robotlar çalışıyor. Burada sadece çalışan, insan olarak çalışanlar resepsiyonistler. Ancak otel görevlilerinin yerini robotlar almış. Bir sipariş verdiğinizde, odanıza bir sipariş verdiğinizde bu siparişleri bu robotlar teslim ediyor. Asansöre biniyor, asansörden aşağı iniyor, yukarı çıkıyor, kapınıza kadar getiriyor. Gerçekten harika bir teknolojik özellik. Evet, robotlar dünyamızı değiştirecek mi? Shenzhen'de değiştirmeye başlamış bile. Çin'den, Shenzhen'den, Pekin'den merhaba dediğimiz bir Tekno Hayat bölümünün sonuna geldik. Buradaki yeni nesil teknolojileri keşfettik. Önümüzdeki hafta yeniden sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Bizi sosyal medya üzerinden takip etmeyi unutmayın. Kaçırdığınız veya tekrar izlemek istediğiniz bölümler olursa YouTube kanalımıza mutlaka bekliyoruz. Önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.